Hocam bana öyle bir karın hareketi ver ki bütün karımdaki yağlar erisin. Hocam bana öyle bir sırt hareketi ver ki hemen bütün sırt yağlarım erisin ve sırtım toparlansın dediğini biliyorum. Tabii ki birçok kişi bunu istiyor. Ama sorun şurada, vücudumuz bu şekilde çalışmıyor. Vücut ne yazık ki bölgesel olarak yağ yakmıyor. Bak yaptığın bölgesel antrenmanlar, iç bacak, kalça ya da ne bileyim en çok karın sorulduğu için karından örnek vereyim. Karın bölgendeki yağları eritmek istiyorsan bunun yöntemi orayı çalıştırmaktan ziyade senin kalori açığı yaratman. Açıklamaya yazarım ne demek olduğunu. İkincisi düzenli olarak egzersiz yapman ve bunu 2-3 gün değil, düzenli olarak bütün hayatın boyunca devam ettirmen. Her zaman söylediğim bir cümle var. Eğer sen kilo verdim deyip eski yaşam tarzına geri dönersen eski bedenine de geri dönersin. Çünkü vücudun adaptasyonu için bir süreç gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutma. İkincisi bölgesel olarak yağ yaktırdığını iddia eden arkadaşlara selam olsun. Bölgesel olarak o bölgeyi çalıştırarak sıkılaştırabilirsin, kuvvetlendirebilirsin ama eğer üzeri yağ kaplıysa o bölgeyi sen ortaya çıkartamazsın, gösteremezsin, haberin olsun.